Yıllardır özlediği kızını bağrından söküp alan Kızıl Şeytan'ın sonu geldi. Kızıl Şeytan Sofia'nın kurduğu tuzak şimdi kendi başına mı çökecek? Halime Hatun gerçeği hatırladı. Osman Bey ise öğrendiğinde ortalık kan gölüne dönecek. Bu bölümde her şey değişiyor. Osman Bey'in en büyük savaşı şimdi başlıyor. İhanet, intikam ve kurtuluş bir araya geliyor. Osman Bey kefereyi kendi kanında boğmaya yemin etti. Hazır mısınız? O halde kılıçları kuşanın. Çünkü bu savaşta hiç kimse sağ çıkmayacak. Sevdiklerin için her şeyi göze alır mıydın? Yıllarca bağrından çalınan evladının gözlerinin içine baktığında ne hissederdin? Ya Osman Bey gibi ölü bildiğin hatunun hayatta olduğunu öğrendiğinde büyük sır açığa çıktı. Osman Bey hatununu kurtarmaya gidiyor. Ama Sofya ve Kefere onu durdurabilecek mi? Sizce Osman Bey Bala Hatun'u kurtarabilecek mi? Halime Hatun gerçekleri açıkladığında Osman Bey'in ilk hamlesi ne olacak? Kızıl Şeytan Sofya bu ihanetin bedelini nasıl ödeyecek? Yorumlarda tahminlerinizi yazın. Bu destansı bölümü kaçırmamak için hemen abone olun, beğenin ve paylaşın. Osman Bey'in zaferine şahit olmak için takipte kalın. Türk'ün adaleti yere düşmez. Kefereye kan kusturulacak. Hazır mısınız? Kuruluş Osman 182. Bölüm tahminleri. Halime Hatun gerçeği hatırlıyor. Osman Bey intikam için geliyor. Halime Hatun'un en büyük uyanışı gerçekleşiyor. Osman Bey Bala Hatun'un yaşadığını öğreniyor. Kızıl Şeytan Sofia'nın hain oyunu açığa çıkıyor. Osman Bey Bizans'ın saklı kalesine baskın yapacak. Gerçekler gün yüzüne çıkıyor. İhanetin perdesi yırtılıyor. Büyük savaş kapıda. Osman Bey düşmanlarını kanlarında boğacak mı? Bu destansı bölümü kaçırmamak için hemen abone olun. Beğenin ve yorum yapın. Çünkü Osman Bey'in intikamı yaklaşıyor. Halime Hatun'un büyük uyanışı. Oyun bitti. Halime Hatun başından beri Bala Hatun'un yaşadığını biliyordu. Kızıl Şeytan Sofya, Bala Hatun'u barakadan çıkarırken Halime Hatun da oradaydı. Ama Sofya onu kandırdı ve bu gerçeği Osman Bey'den saklamasını sağladı. Eğer bunu söylersen intikamını alamayız diye onu ikna etti. Beni teyzen olarak biliyorsun. Bana güvenmelisin dedi ve Halime Hatun'u susturdu. Halime Hatun o an korkusuyla bu oyuna alet oldu ama artık uyanıyor. Beynindeki parçalar birleşmeye başladı. Bala Hatun'un annesi olduğunu anlamaya başladı ve Kızıl Şeytan Sofia'nın gerçek yüzünü fark etti. Şimdi önünde iki yol var. Bir, ya susup Kızıl Şeytan Sofia'nın oyununa alet olmaya devam edecek. İki, ya da gerçeği Osman Bey'e anlatıp hem annesini hem de kendisini kurtaracak. Halime Hatun doğru olanı yapacak mı? Yoksa hala Sofia'nın etkisi altında mı kalacak? Osman Bey Bala Hatun'un yaşadığını öğrenecek. Halime Hatun'un yaşadığı içsel savaş sonunda gerçekleri ortaya çıkarmasına sebep olacak. Osman Bey'e gidip tüm gerçeği söyleyecek. Beyim Bala Hatun ölmedi. Kızıl Şeytan Sofya onu kaçırdı diyecek. Osman Bey bu haberi duyduğunda tüm dünyası değişecek. Daha önce acıyla öfkeyle yaptığı intikam planı şimdi gerçek bir kurtuluş planına dönüşecek. Sofya, seni kendi kanında boğacağım. Bizans'ın taşını taş üstünde bırakmayacağım. Osman Bey artık sadece düşmanlarını öldürmek için değil, hatununu kurtarmak için savaşacak. Kızıl Şeytan Sofia'nın sonu geliyor. Kızıl Şeytan Sofya, Halime Hatun'un geçmişini hatırladığını anladığında paniğe kapılacak. Ama yine de ona yalanlar söyleyerek kandırmaya çalışacak. Sen benim yeğenimsin. Osman Bey ve Kayılar aileni senden çaldı. Eğer Bala Hatun'u kurtarırsan kendini de kaybedersin. Ama bu defa Halime Hatun kandırılmayacak. Annesinin kim olduğunu anladığında, Sofya'nın kendisini kandırarak büyüttüğünü fark ettiğinde her şey değişecek. Bunun sonucu ne olacak? Halime Hatun Sofya'ya ihanet edecek mi? Yoksa Sofya onu tekrar kendisine mi bağlayacak? Osman Bey, Bizans'ın saklı kalesine baskın yapıyor. Osman Bey, Bala Hatun'un yerini öğrenir öğrenmez vakit kaybetmeden alpleriyle harekete geçecek. Bizans'ın saklı kalesine girmek için en güçlü planını yapacak. Yanında kim olacak? Orhan Bey, Alaaddin Bey, Boran Bey, Cerkutay ve Gazi Alp Osman Bey planını kuracak ve derin bir nefes alacak. Bizans kalesinde taş üstünde taş bırakmayacağız. Bizans ve Moğollar Osman Bey'e karşı harekete geçiyor. Bu sırada Moğollar ve Kefere Osman Bey'in planını sezebilir mi? Ulugan ve sahte İlbay Alp, Osman Bey'in hatununu kurtarmaya geldiğini öğrenirse ne yapacak? Kurt, pusudan korkmaz ama bedelini canıyla öder diyen Ulugan, Osman Bey'in tuzağına düşebilir mi? Kefere, Osman Bey'in hatununu kurtarmasına engel olabilecek mi? Osman Bey'in en büyük kurtuluş savaşı. Halime Hatun gerçekleri hatırlıyor ve Bala Hatun'un yaşadığını söylüyor. Osman Bey, Bizans kalesine girip hatununu kurtaracak. Kızıl Şeytan, Sofya'nın sonu yaklaşıyor. Sizce Osman Bey, Bala Hatun'u kurtarabilecek mi? Halime Hatun, Osman Bey'e tüm gerçekleri söyleyecek mi? Sofya bu ihanetin bedelini nasıl ödeyecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu destansı bölümü kaçırmamak için hemen abone olun, beğenin ve paylaşın. Çünkü Osman Bey'in mücadelesi henüz bitmedi. Osman Bey'in zaferine şahit olmak için takipte kalın. Biri doğar it olur, biri doğar yiğit olur. Aynı ana, aynı baba ama biri ihanetin pençesinde, diğeri sadakatin sancağında. Biri nefsinin esiri olup hatun katili oldu, diğeri Osman Bey'e sadakati uğruna canını vermeyi göze aldı. Biri obasına ihanet etti, diğeri vatanı kurtarmak için ölümle burun buruna geldi. Begüm Hatun'un gözü iktidar hırsıyla karardı. Öyle bir hırs ki gözünü kırpmadan bir kadının, bir annenin, bir yiğidin canına kastetti. Ama Yusuf Bey canını hiçe sayarak Osman Bey için esir düştü. Osman Bey'in dediği gibi bir bakmışsın Yusuf kuyuda zordadır, bir bakmışsın Yusuf Mısır'a sultandır. Herkes kaderini kendi yazmaz. Ama herkes kendi yolunu seçer. Begüm Hatun, ihanetin karanlık yüzü. Bir zamanlar Osman Bey'in yanında yürüyen bir kadın, şimdi kalleş bir ihanetin mimarı oldu. İktidar hırsı gözünü kör etti, kalbini taşlaştırdı. Öyle bir kibir ki kendi canından, kanından olan kardeşini bile düşman olarak gördü. Begüm Hatun, Osman Bey'i devirmek için önce içeriden ihanet etti. Sahte İlbay Alp'le birlik olup Moğolların yanında yer aldı ve en korkuncu Osman Bey'in hatunu Bala Hatun'a kıydı. Düşmanla birlik olup Kayı'yı bölmek için en kirli oyunu oynadı. Osman Bey'in en büyük acısının faili oldu. Ama unutmasın ki Türk'ün adaleti geç gelir ama tam gelir. Kurduğun ihanetin ateşi en çok seni yakacak Begüm Hatun. Osman Bey bu ihaneti unutmaz, affetmez, cezasını keser. Yusuf Bey sadakatin bedelini canıyla ödemeye hazır. Aynı ana, aynı baba. Ama Yusuf Bey kardeşi gibi ihanet yolunu seçmedi. Sadakatle Osman Bey'in yanında durdu. Onu sırtından vurmadı. Bala Hatun'a kasteden ablasının karşısına geçti. Osman Bey için canını ortaya koydu. Kendi ailesi ihanet içindeyken o sadakat yolunu seçti. Osman Bey'e hizmet etmek için düşmana yem oldu. Esir düştü. Ama unutulmasın. Yusuf kuyuda da olsa kaderi onu sultan eder. Biri taht için ihanet etti, biri sadakat için canını verdi. Biri Osman Bey'in en büyük düşmanı oldu. Biri onun en büyük destekçisi. Biri doğar it olur, biri doğar yiğit olur. Osman Bey ihaneti cezalandıracak. Yiğide kalkan olacak. Osman Bey bu ihanetin karşılığını er ya da geç verecek. Begüm Hatun'un cezası kesilecek. Ama Yusuf Bey'in sadakati boşa gitmeyecek. O Kayı'nın sadık bir evladı olacak. Osman Bey kardeşini satanı affetmez. Ama Osman Bey kendisine can verenin hakkını asla yedirmez. Osman Bey için ihanetin bedeli ölümdür. Sadakatin bedeli ise şan ve şereftir. İhanetin cezası kesilecek. Yiğidin hakkı verilecek. Sizce Osman Bey Begüm Hatun'un cezasını nasıl kesecek? Yusuf Bey sadakatinin karşılığını alacak mı? Osman Bey, Bala Hatun için en büyük intikamını nasıl alacak? Hainin cezası bellidir. Sadık olanın yolu açıktır. Türk'ün adaleti gecikir ama şaşmaz.